Evet arkadaşlar yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün yanımda Mira var. Beni zaten bilirsiniz. Ee, Bugün ik- bir saat burada kalmaca yapacağız. Onun sonunda e, kim kazanacak? Şu alanın dışından çıkan cezalar var. Ee, Cezalarımız ne? Cezamız e, neydi ya?
Şınav çekmek.
Hı?
Şınav çekmek.
Şınav çekecek. Ee, kim cezalanacak acaba? İki cezamız olsun. Şınav çek bir de neki.
Ne ki?
He.
Hayır. Hayır. Hiçbir şey hiçbir şeye dokunmamak olsun.
He tamam. Hadi başlıyoruz.
Rus. Hmm.
Ee, ne oynayalım?
İyi falan diyecekti biz de bulacağız ya.
Yerden yüksek. Oynayabilirsiniz burada.
İyi falan iyi falan diyecektim ya.
Ha. Evet. Evet şimdi isim oyun isim oyunu oynayacağız. Ee,
İyi falan diyecek. Biz de on, iyi onunla bir şey söylemeye şey yapacağız.
başlıyoruz. Elif
F.
Elif.
F
F F Ferdi.
Ferdi, Ferdi, Ferdi.
İ Yavaş sırayla.
İ söyle. İlayda.
Ben şimdi söylüyorum. Hadi söyle abla.
İ İ.
İ- İrem.
M
M Merve E Sakin sakin.
Merve.
Bağırma.
E Eda.
Ee, sen söylemeyeceksin ben bulacağım. Hadi başka bir sayı söyleyin. Söyle. Hadi söyle abi.
Eda. E, E'den gidiyor hadi Eda.
Ee, Ela.
Tamam. A.
Aysın.
Aa, ya siz söylemeyeceksiniz ben bulacağım. A, A mı? A.
Ahmet mi?
Ya siz söylemeyeceksiniz. Siz söylemeyeceksiniz.
Aa!
Ben bulacağım. Ne?
Hayır.
Hayır hayır.
Hepimiz oynuyoruz.
Hepimiz oynuyoruz bu oyunu.
He. Tamam. İkimiz söyleyeceğiz. Değil mi?
Ha üçümüz.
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 Tamam. E.
Hadi.
E.
Otur otur.
A A.
Thank you.
A.
Ben buldum bir tane.
A.
E, A var, Li var.
Ayşe. Ayşe. A.
E.
A Ali. İ.
İ.
İlknur.
İ.
İlknur. N. Nur. R.
E bir.
R. R.
R. Ü.
Remziye.
Ya, ya ben hiç bilmiyorum. Hadi söyle. Kim söylüyor? Ben söylüyorum. Ee, O. Murat.
O mu?
Evet.
Osman.
Hmm.
Hmm.
Sen?
Hmm, hmm. Ben mi? Ben nasıl?
Hı hı.
Nazlı I.
Na.
Nazlı I.
Na. Na.
I I.
L. Ee, La diyeceğim. A, neydi?
I I.
Nazlı I.
Ü,
Ben biliyorum ki ırmak.
Ü. Ben şimdi soruyorum ya.
Ya. Ya bakkalda git.
Yağmur, yağmur, yağmur. Yağmur.
R.
Ve Remzi, Remzi.
Remziye. Remziye.
Remzi.
Remziye.
Remzi. Remzi.
Remziye.
Remzi dedi.
Remzi. İ I I I.
A. A.
İ I.
İyi mi dedim sen? Sıra bende ama.
Remi, Remzi dedin. İ. Ben bulmaya çalışacağım.
İ. Tamam. A.
Bulmaya çalışacak abin.
İ. İ.
Tamam.
Söyle bakalım.
İpek.
Şimdi ben
K. K sende.
K Sen söylüyorsun.
Tamam.
K K K K K K
K. Kayra. Kay, Kayra mıydı?
K K
Kayra evet.
Kayra Y.
Kayra A.
Y. Kayra. Ay Kayra.
Kayra E
E pardon pardon A.
C
A A.
C değil A A.
A Mustafa Mustafa
Saat kaç?
A A.
Aha.
A Mu diyorum ben. A A
Meyve de olabilir.
A Çiğ diyeceğim ama orada çiğ ile başlıyor. Muz.
Yok. A. Var ya A'dan biz ne yiyor?
A A.
Ananas, ananas.
Ha, aferin.
Ananas.
S.
S. Sandalye. E.
E E E E.
Sağ, sağ diyorsun sen.
Ben söylüyorum.
Ee,
E elma. A.
ben söylüyorum.
U. U.
A A.
Ya abi birazcık da ben diyeyim. O. O.
Ya bu oyunu doğru düzgün oynamıyor ha.
Ne?
Oyun Mikail daha bilmiyor.
A, A diyor. A'dan bir şey bu.
Yes.
Mira daha yeni öğreniyor ablam.
He.
O diyor. Hayır birazcık ben söyleyeceğim. Birazcık sen birazcık da abla.
Tamam.
Ben söylüyorum. C.
Ceyhan.
O.
O. Osmaniye.
I.
İran. Ay Irak.
Biraz komik bir komik olun biraz komik. Ee, komik.
Zıptır. Zıptır.
Ne?
Zıptır.
Zıp zıp.
Zıp.
Zıp zıp. Pelin.
Peli. Kıttır.
Kıt. Tır.
Kı.
Ee, e, R R pardon. Ee, Ramazan dedim.
Odur. Kıttır.
Kıt tır.
Ben söylüyorum. Zıptır. <laughs> Buttur.
Hadi bu oyunu bırakalım şarkı söyleyelim.
Tamam.
Mira başla.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca her şey aynı kalsa onun sesi e kendisi geri gelmiş demek. Sensiz diyor yaşanmıyor aşk bu olsa gerek. Karanlıkta sokaklarda elimde bir çiçek. Biri arıyor, biri soruyor, hayırdır inşallah. Hey, benim bir tane daha şarkım var. Ye lili, ye lila, miş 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 yamma, u gel u li la la, si de di da da bi gomma. Hey baby, atitifu, hey gunosun snahi, ule digan halin nahano, mınlık nane nusnahi, oma mama mahna, hum nahna ona nahni, hum nahni anana nahna. Yeah, yeah, hameliye gut, hemeli gomma, he gomma. Bu kadar.
Çocuk şarkısı da olabilir. Hani sen ana sınıfına gidiyorsun ya.
Bende sıra.
Orada öğrendiklerini söyle.
Mira'ya 10.000 like gelsin.
Dinozor, dinozor şarkısı. Evet.
Ne diyor?
Bir şey demiyor.
Neydi o şarkı ya?
Şey biliyor musun? Yıldızlar parıl parıl parlar.
Ya Mira'nın hakkı bitti. İki kez söyleme hakkı var.
Bir dakika.
Ya bir tane daha şarkım vardı
Bir dakika.
Üç.
onu.
Tamam hadi söyle.
Üç tane söyle. Bak bir iki söyle.
Sonuncuyu söylüyorum. İki söylüyorum. Sonuncu neydi?
Hadi dinozoru bulmaya ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma, korkma. Hadi tüm gücünü topla, topla. Karşıma çıktı bir nehir. Buz gibi çalanan bir nehir. Geri dönelim mi? Hayır. Devam edelim mi? Evet.
Evet.
Fış, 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 fış. Hadi
Şeyi söyle.
Bende sıra.
hadi saklandı mağaraya.
Bende sıra.
Sakın ondan hiç korkma, korkma. Hadi tüm gücünü topla, topla. Karşıma çıktı.
Hani topla topla diyor ya topla topla.
Hayır, karşıma çıktı bir orman. Dikenli çalanık bir orman.
Ben geliyorum.
Geri dönelim mi? Hayır. Devam edelim mi? Evet.
Evet.
Çatır, çıtır, çatır, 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 çatır.
Çatır. Çatır. Çatır.
Sonunda geldik mağaraya. Geri dönelim mi? Hayır. Devam edelim mi? Evet.
Evet.
Dinozor bize bakıyor. Oh kafasını eğdi.
Neler oluyor bu hayatta?
Kafasını eğdi. Sırtıma binin ama sıkı tutunun. Aynı yoldan eve gidiyoruz. Tık tık şşş, tık tık şşş, şşş, fış, fış, fış,
Saat kaç?
Bak bakamıyorum.
Bak oradan.
Bakamıyoruz.
Çatır çatır çatır. Ding dong. Anne aklıma oyunu getirdim. Benim şarkım bitti. Şimdi
Şeyi söyle elleri tombik tombik.
Ellerim tombik tombik, kirlenince ne komik. Kirli eller sevinmez, güzelliğim görünmez. Saçlarımız bakım ıslar, hele düşler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup da doktoru bulursun. Doktor geliyor da da iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma. Tombik, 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 tombik. Mini mini bir kuş donmuştur, pencereme konmuştur. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Bu kadar.
Tamam Mikail sende sıra.
Tak.
Ben niye kalkıyorum?
Tamam kalkma otur.
Geldi işte canına yanmış kanına. Geldi işte canına yanmış canına.
Ya.
Buna.
Ee, neyi söyleyeyim? Başka?
Yerliliği söyleyebiliriz.
Ne söyleyeyim başka? Başka başka başka.
Çikolata gibi tatlısını ben söylemedim ama.
Ne ağlasın söyleyeyim?
Öyle.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım? Ne ağlarsın benim zülfü siyahım?
Ben geliyorum.
Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. <laughs> Göklere erişti ferganım ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Ben artık çıkıyorum. Ben artık çıkıyorum abi. Ben artık çıkıyorum. Ben pes ediyorum.
Bu da gelir, bu da geçer,
Ben pes ediyorum.
Bana ne?
Hadi cezamı çektir.
ağlama.
Ben pes ediyorum abi. Ben pes ediyorum. Çıktım.
Mira pes etti, şınav çekecek.
Evet, Mira çıktı.
Hadi çekilin çekilin ya.
Mira'da şimdi ceza.
Hadi gösterin bakalım.
Hadi.
Şınav.
Hadi. 10 10 tane.
Bir.
Bir, iki, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
2 3 4 5 6 7 8 9 10 Tamam bitti cezan.
Arkadaşlar Mira pes etti, cezasını aldı, ben kazandım.
Bir cezam daha var. Bir cezam daha var ya.
He doğru.
Bir cezam daha.
Oyuna devam ediyoruz. Ben şarkı söylemeye devam ediyorum.
Cezamı çekeceğim. Hadi bir tane ceza var var konuştun ya.
Ne ki?
Neki nerede? Neki ne
Böyle.
O ne?
demek? Neki yapacağım ya.
Yap bakayım 10 tane. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
Dokuz, on. Ne oldu cezanı yedin mi?
Tamam bitmiştir. Ce-
Ee, arkadaşlar dur dur.
Herkese bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar kapanmadan önce size bir şey diyeceğim. Ee, buradan size sevgilerimi söylüyorum. Bu videonun 10.000 like gelirse e, bu videonun serisinden gelecek. Ee, videoyu bitirelim.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay size kalpler gönderiyorum. Bay bay. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Kapat abi.
Mikail baba yapsana.
Bay bay.